Irmak hazır mısın? Hadi gel beraber dışarıya dondurma yemeye çıkalım. Irmak, tatilimiz çok eğlenceli geçiyor değil mi?
Bugünü bekliyorum.
Beraber baş başayız. Şöyle güzel bir dondurma yiyelim. Ana kız şöyle bir gezelim.
Yemek yiyelim böyle.
Yemek yiyelim. Tatilin tadını çıkaralım.
Çok güzel olacak.
Hadi aç kapıyı gidelim.
Hadi çok güzel olacak.
Çok güzel olacak her şey. Hadi gel bakalım.
Merhaba.
Orada kim var Irmak?
Merhaba, ben geldim.
Kapat kapat Irmak. Irmak biz yalnız olduğumuzu zannediyorduk.
Tatilimize de bırakmıyor.
Bizi Irmak içeriye girmek için uğraşıyor. Bir dakika bir dakika şimdi gelme. Irmak göya biz baş başa eğlenecektik ya. Yanlış mı gördüm yoksa orada yaşlı cadı teyzenin torunu mu var?
Anne, bahçeden çıkabiliriz.
Dur bakayım. Orada duruyorum. Aç bakayım kapıyı. <gasps> Irmak orada mı? Aman yakalanmadan. Eyvah kapıyı çalıyor. <gasps> Kapıyı çalıyor.
Anne,
Evde yokuz biz.
ne yapabiliriz?
Ne diyor ya orada? Eyvah eyvah hemen bahçeden kaçalım. Evet bahçeden kaçalım. Hadi yürü yürü Irmak, bahçeden kaçacağız. Irmak gel gel Irmak. Irmak gel gel. Gel bakalım şu camdan. Gel bakalım. Bakalım şu camdan hala orada mı? Gitmiştir inşallah ya. Orada mı Irmak? Bakayım. Aa gitmiş. Süper. Gitmiş gitmiş buradan. Gel gel biz bahçeden kaçalım. Koş bahçe tarafından kaçalım. Irmak neyse ki iki tane çıkış kapımız var. Bir tanesinde yaşlı cadı teyzeye torununa yakalandıysak kesin buradan kaçışımız var.
Anne, anne gitmiş ama biz yine de buradan gidelim. Her ihtimale karşı.
Gene de biz işimizi garantiye alalım. Hadi çıkalım Irmak. Baş başa bir gezeceğiz ya. Her yerden. <gasps> İnanmıyorum. Olamaz, buradaymış. Ne yapacağız Irmak? Bak bize neler yapıyor gördün mü? Gider misin buradan?
Ya biz baş başa dışarı çıkamaz mıyız?
Evet. Eyvah açın.
Hayır, sen gelmek zorunda değilsin.
Evet.
Açmayacağım.
Aa, dur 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 dur. Ne yapacağız?
Kandıralım.
Ne yapalım?
Dışarıda kocaman bir şeker.
Dur dur etme dur gitme gitme bizi şikayet etmeye gidecek.
Dışarıda kocaman bir şeker makinesi var diyelim.
Dur gitme gitme gel gel gel. Gitme gitme. Ne yapacağız Irmak?
Anne, kocaman bir şeker makinesi diyelim.
Kapıyı açmaya çalışıyor bakar mısın? Çok yaramazlık yapar biz onu alamayız.
Açsak mı?
Tamam benim aklıma bir fikir geldi. Koş diğer kapıdan kaçacağız. Koş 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 koş. Irmak. Geç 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 geç. Gel Irmak. Bir dakika dur. Şimdi yaşlı teyzenin torunundan kaçmak için gel bakalım. Şu camdan bir daha bakalım. Orada mı değil mi? Gel bakalım gitmiş mi? Emin olmamız lazım tamam mı Irmak? Bakalım. <gasps> Burada da yok. O zaman ne yapıyoruz biliyor musun? Kapıya koşuyoruz. Koş Irmak koş. Hemen gidelim. Hemen buradan kaçalım Irmak çabuk. Çabuk.
Oh be sonunda.
Evet ama yakalanmadan çıkmamız lazım. <gasps>
Irmak haberi hoş Terliğini aldım.
Aa, terliğin içeriye girdi.
Merhaba, merhaba.
Merhaba. Eyvah, şimdi burada da yaramazlık yapacak ya. Irmak bak hemen koşuyor. Dur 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 dur, dur yapma. Ay bak ben sana diyorum Irmak bu çok yaramaz diye. Hadi tamam.
Şimdi ben havuza giyeceğim.
Heh. Olmaz olmaz.
Şu anda gerçek ne kadar seni arıyordun.
Havuza giremezsin. Evet.
Haberim var ki canım. Bir şey söyleyeceğim. Sen arabaya nereye girdin sen?
Ne yapsak biz bundan nasıl kaçacağız ya?
Ne? Sen arabaya nereye girdin?
Ne yapsak ne yapsak?
Bagaja mı girdin sen?
Sen nereye saklandın bizimle geldin?
Ben sizi takip ettim otobüste geldim.
Otobüsle peşimizden gelmiş ya. Hadi sen şimdi bir saniye.
Ben havuza gireceğim.
Hayır havuza gidemezsin sen, gel bakayım buraya. Hayır gidemezsin. Orası derin. Bak bak bak. Ay ayakkabılarını da giymedi. Ya orası derin.
Anne şu terlik.
Ahmet Ahmet tutun şunu. Gel buraya Irmak, tut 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 tut, sakın girmesin. Gel gel gel. Aa, ay ayakkabıyı atıyor. Ay ayakkabıyı atıyor. Tut şunu Irmak. Irmak ayakkabılarını atıyor. Hayır hayır. Aa, ay başladı. Gelir gelmez yaramazlıklara başladı. Git git hadi. Kız tut onu, girmesin. Dur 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 dur, dur girme sakın.
Çokmuş ya.
Heh soğuk. Ay Irmak tut, düşecek. Irmak tut şunu.
Giremezsin.
Ah çok yaramazsın sen. Sen.
Aa ben de acaba sallaşsam mı ya?
Tamam tamam. Hadi git biraz hamak var. Evet Irmak bence bunun en güzel.
Yok vazgeçtim. Eve gireyim.
Ay ne yapacağız biz ya? Tüh, bütün tatilimiz bu yaramazla uğraşmakla mı geçecek bizim ya? Dur onu bir şekilde kandıralım Irmak. Bir şeyler yapalım. Neyse en azından havuza girmedi. Aha yaramazlık yapıyor. Tüh tüh tüh. Bak burası da güzel.
Bu ne? Bu ne?
Ev. Şömineyi gördü. Tamam bak bu şömine, tamam mı? Bu yok, o öyle çalışmıyor.
Klima.
Yok.
Klima.
Klimayı çalıştırma şimdi. Hiç gerek yok.
Anne şuradan mı çalışıyor bu?
Aa. Irmak sen de yani illa bir yaşlı teyze torunu uyacaksın.
Nasıl çalışıyor? Nasıl çalışıyor söylesene.
Bilmiyorum. Şimdi şunu düşün.
Hadi.
Bak şimdi ben sana bir şey diyeceğim. Sen buraya güzel güzel otur.
Susadım.
Ben sana su getireyim. Ay yoruldum gerçekten.
Şuraya bayılıvereceğim ya.
Bak gel gel. Eyvah eyvah her şey. Karnın mı acıktı? Ah, bak aa, burada ne varmış? Hadi al bunu otur ye. Ah, al bunu otur ye hadi.
Gel bakalım.
Heh. Hadi otur şimdi.
Bu daha güzel. Bunu güzel.
He? He? Irmak'la beraber yiyin. He?
Şurada otur. Ama
Irmak artık havuza çıkmak yok. Havuza çıkmak yok. Soğuk soğuk değil mi? Üşüdük üşüdük. Şimdi burada buraya geç bakayım. Sen burada güzel güzel otur geç bakayım. Irmak bizim gezi yattı. Biz de artık evde takılırız. Ne yapalım?
evet biz artık.
Oo baksana. Bizden de daha fazla keyifli. Neyse o böyle uslu dursun da Eve gidene kadar ona iyi bakalım, tamam mı? Tamam tamam, sen ye hadi, keyfini yap.
Dedikodu yapmayın benim hakkımda.
Yok yok yok, yapmıyoruz.
Anne bir şey söyleyeceğim ya.
Ay çok yordu.
Cadı Sarı'nın bizim arkadaşımız olduğu sürece galiba biz güzel bir vakit geçiremeyeceğiz seninle.
Ya da onunla beraber geçireceğiz.
Evet.
Oy ne yapıyor ya? Hıçkırık tuttu galiba yaşlı cadı teyzenin torununu. Çok yiyorsun yiyorsun sonra hıçkırık tutuyor. Tamam yavaş yavaş ye. Neyse Irmak, biz de onunla eğlenmemize bakarız artık.
Sen yemeğine bak.
Tamam hadi afiyet olsun. Irmak ne yapıyorsun? Son durumlar ne? Merve nasıl? İyi oldu mu? Sen burada ne güzel abur cuburları yiyip televizyon izlerken Merve burada çok hasta. Bakalım ateşi düştü mü acaba? Şuradan şöyle bir bakalım. Hii, İnanmıyorum Irmak, gitgide daha da çok çıkıyor ateşi.
Anne ne yapacağım?
Ve burada uyuyakalmış. Hemen uyandırmamız lazım. İlacını içirmemiz lazım. Hadi uyandır Irmak, ben geçirdim ilacını. Merve.
Anne yanıyor.
Yanıyor mu ateşten? Hii, suratı da bembeyaz olmuş, gözleri de kıpkırmızı.
Ne oldu anne?
Merveciğim ateşin çok çıktığı için hadi gel ilacını iç kızım.
Anne yanıyor.
Güzel otur.
Anne içmesem olur mu?
Olmaz, hadi al kızım.
Yanıyor anne bir de.
Evet hadi bir an önce içir ilacını da ateşi düşsün Irmak. Hadi Irmak'cığım hadi biraz acele et. Hayır hayır Merve, bu ilacı içmezsen iyileşemezsin. Hayır. Olmaz. Tamam mı? Şimdi güzel güzel ilacımızı...
Ay.
Aa, pijamana mı döktün?
Merve anne bu yeter mi?
Yeter bence, evet. Merve kalk Merve.
Merve güzel götürebilirim.
Merve içmezsen alışamazsın. Hayır iyileşemezsin, alışamazsın diyorum. İç ki iyileş, tamam mı? Hadi hemen hemen iç çabuk. Merve eyvah.
Anne dökülecek.
Ver ver ver, dökülecek ilaçlar dökülecek. Ver ver, ilaç dökülecek. Ay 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 ay. Irmak değil ama ben döktüm ilacı. Hii, Irmak. Ya Merve ilacı içmeden ilaçları hep döktük ya kızım ya. Merve lütfen kalk gel. Olmaz, azaldı. Merve ya ilacını içmedin, her yerlere döküldü.
Lütfen.
Şimdi ne yapacağız?
Hep mizan oldu.
Bir daha koyalım. Lütfen bizi zorlama. Şu ilacını hemen iç, olur mu?
Merve bak ne olur dökeceğim.
Dur bakayım.
Sağdan döktüm.
Heh, hemen iç Merve. Çabuk. Çabuk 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 Merve.
Ay.
Merve çabuk. Merve üstüne dökülüyor. Merve üstüne dökülecek. Irmak dur, dökeceksin. Merve, Merve, Merve.
İstemiyorum.
İçmek zorundasın. Ellerin içiyor.
Hayır, bak onu bir yala, onu bir yala.
Aa, aa, olmaz, olmaz.
Bak çok güzel tadı.
Olmaz, hemen kalk Merve. Merve, ay Merve lütfen. Lütfen Merve yapma böyle lütfen ama ya. Hadi kalk.
Hayır.
Ama içmezsen iyileşemezsin. Bak gel.
Hayır,
Tamam tamam gel bak ateşini gör.
oynayacağım.
Bak bir.
Bak onu bir yalan.
Bak ateşini bir gör. Ateşini bir gör. Bu ateş nasıl düşecek? Çabuk ilaç içmezsen bu ateş düşmez ki. Hadi anneciğim hadi. Dur saçlarını geriye doğru çek. Ay, bak bizi şakalıyor ya. Hayır hayır, şaka zamanı değil. Bir, iki, bak çok güzel. Üç, kocaman aç ağzını. Evet. Ay, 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 ama lütfen Merve ya.
Tamam hadi.
Hadi çabuk iç.
Aferin.
Ama her yere döke döke Merve içtin ya. Al.
Neyse.
Ama suyu da üstüne döktün bir güzel. Dur bari şimdi üstümüzü başımızı değiştirelim, sonra Merve'yi tekrar yatıralım. Evet, üstümüz başımız da şöyle bir temizlendi. Hadi Irmak yatır Merve'yi bakalım kızım. Merveciğim yat anneciğim. Yat hadi bakalım. Şimdi biraz daha uyu ve dinlen, tamam mı? Dur. Yatmadan önce bir daha bir bakalım ateşine kızım. Evet bak ilaç etkisini göstermeye başladı. 36'ya düştü. Heh, biraz da bir su uyguladık ona. Hadi kızım.
Yapış yapış oldum.
Tamam anneciğim. <laughs> İlaç dökülünce yapış yapış oldun. Hadi uyu şimdi biraz, tamam mı bir tane?
Ateşim nasıl?
Senin ateşine de bakalım Irmak, doğru söylüyorsun. Bakayım. Göremedim Irmak. Yok yok Irmak, senin maşallahın var. Sen çok iyisin. Hadi şimdi oturun bakalım, kaldığınız yerden devam edin. Merve orada uyusun. Hadi sen de burada keyif yap.